Tekfen Hisse senedi için önemli yedi detay. Ülkemizin en önemli şirketlerinden bir tanesi olan Tekfen İnşaat ve Tesisat Anonim Şirketi'nin hisse senetleriyle ilgili olarak burada önemli detaylar paylaşacağım. Tekfen Hisse senedi ile ilgili olarak burada yer vermiş olduğum görüşlerin bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmaması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Burada yer alan bilgiler doğrultusunda hisse ile ilgili olarak öngörü kabiliyetinizi geliştirebilirsiniz. Tekfen Hisse senedi son zamanlarda borsamızın en hacimli hisse senetleri arasında yer almaktadır. Özellikle küçük yatırımcıların büyük bir ilgi gösterdiği Tekfen Hisse senedi ile ilgili olarak gelecekte beklentilerin çok fazla olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tekfen Hisse senedi için önemli detaylara geçmeden önce her zaman hatırlatmış olduğum gibi içeriğimi beğenerek bana desteklerinizi iletebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. İşte Tekfen Holding hisse senedi ile ilgili bilinmesi gerekenler. bir. Tekfen Hisse senedi son bir yılda yüzde on beş değer kaybı yaşamıştır. Genellikle bu maddede hisse senetlerinin son bir yıldaki artışlarına yer verirdim. Ancak Tekfen Hisse senedi için bu durum söz konusu olmadı. Son bir sene içerisinde yatırımcısını üzen Tekfen, yüzde on beşlik bir değer kaybı yaşayarak hayal kırıklığı yaşatmıştır. Bundan bir yıl önce bu önemli hisseye yüz bin T L para yatırsaydınız paranız ne yazık ki seksen beş bin T L'ye düşerdi. iki. Tekfen hissesi son on yılda yatırımcısına güzel bir kazanç bırakmıştır. Tekfen Hisse senedi grafiği ile ilgili olarak inceleme yaptığımda hissenin son bir sene içerisinde yatırımcısını üzmesine rağmen son on yılda önemli bir getiri sağladığını görmekteyim. Bu durum aslında borsamızda bir yıllık uzun vadeli yatırımcı olmak yerine en az on yıllık bir yatırım stratejisi belirlenmesi gerektiğini gözler önüne sermektedir. iki bin on yılında dört nokta doksan beş T L seviyelerinden işlem gören Tekfen Hisse senedi için yüz bin T L'lik bir yatırım yapsaydınız paranız şu anda tam tamına üç yüz otuz yedi bin T L olurdu. Bu getirinin dolar ve altın getirisiyle kıyaslama yapıldığında pek tatmin edilebilecek bir getiri olmadığını da çok iyi biliyorum.
üç. Hissenin F K oranı çok yüksektir. yüz otuz milyon T L kar açıklayan Tekfen İnşaat ve Tesisat Anonim Şirketi'nin hisse senetlerinin F K oranı çok yüksektir. Bu denli yüksek bir F K oranı hisseye yatırım yaparken iki kere düşünülmesi gerektiğini gözler önüne sermektedir. Bilindiği gibi borsa uzmanları F K oranı on beşi geçmeyen şirketlere yatırım yapmanın çok daha mantıklı olduğunu belirtmektedirler. dört. Hisse senedinin yabancı yatırımcı oranı yüzde on dokuzdur. Tekfen hisse senedi için yabancı yatırımcı sayısına göz attığımda borsa ortalamamızın üzerinde bir yabancı yatırımcı sayısına sahip olduğunu görmekteyim. yüzde on dokuz gibi ortalamanın üzerinde bir yabancı yatırımcı sayısına sahip olan Tekfen hisse senedi bu sayede gelecekte büyüme beklentilerini korumakta hem de hissede manipülatif hareketlerin yaşanmasının önüne geçmektedir. Şirketin yurt dışı bağlantılarının oldukça iyi olması yabancı yatırımcı sayısını artırmıştır. beş. Şirketin sekiz yüz otuz üç milyon T L net borcu bulunmaktadır. Tekfen İnşaat ve Tesisat Anonim Şirketi'nin açıklamış olduğu bilançoda sekiz yüz otuz üç milyon T L'lik yüksek bir borç açıklanmıştır. Ukrayna'dan Azerbaycan'a, Irak'tan Yemen'e kadar inşaat ve mühendislik projeleri alan bu önemli şirketin var olan bu borcunu önümüzdeki süreçte ciddi bir şekilde azaltabileceği öngörülmektedir. altı. Hissenin elli iki günlük ortalaması on beş nokta sıfır üç T L'dir. Tekfen hisse senedi için kısa ve orta vadeli yatırım yapma düşüncesindeyseniz yirmi ve elli iki günlük ortalamaları iyi bir şekilde takip etmelisiniz. Bu önemli hissenin yirmi günlük ortalaması on beş nokta altmış sekiz T L iken elli iki günlük ortalaması ise on beş nokta sıfır üç T L'dir. on altı nokta altmış dokuz T L seviyelerinden işlem gören hisseye son bir ay içerisinde yatırım yapan kişilerin önemli bir kazanç elde ettiklerini bu ortalamalara bakarak söyleyebilirim. yedi. Tekfen hisse senedi düzenli bir şekilde temettü ödemesi yapmaktadır. Bu önemli hissenin düzenli bir şekilde temettü ödemesi gerçekleştirmesi ülkemiz borsasına yatırım gerçekleştiren kişileri cezbeden en önemli detaydır. Temettü emekliliği için borsamıza yatırım yapmak isteyenlerin bu hisseye yakın takibi alması önemli bir aksiyon olabilir. Şirket hemen hemen her sene temettü dağıtmıştır.
Böylelikle Tekfen hisse senedi ile ilgili olarak yedi önemli detay aktardım. Tekfen hisse senedi neden düşüyor veya Tekfen hedef fiyat iki bin yirmi bir beklentisi nedir gibi sorular sormamanızı rica ediyorum. Tekfen hisse forum araştırmaları yaparak bu önemli hisse ile ilgili olarak öngörülerde bulunabilirsiniz. İçeriğimi beğenip kanalıma abone olarak bana desteklerinizi iletebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.